Mağrurlanma, kimseden üstünlüğün yok. Devam edersen mağlup olursun bak. Bir kez olsun içten bir ışık yak. Solmuş yüzün olmuş mat. Sebebi sana yaptıran faydasız kibrin. Kırma kalpleri, incitme kimseyi. Dil sivri, özersin herkesi. Şefkat göstermezsen kalmaz merhametin. Bunların hiçbirini düşünmez misin? Sebebi sana yaptıran faydasız kibrin. Sev ki sevilesin, ancak böyle özersin şeytanı. İçini mesken tutmuş, kov onu, olmasın mekanı. İnsan ol ve mütevazi, terk etsin olmasın vatanı. Yapmazsan bunları karartır hayatını. Sebebi sana yaptıran faydasız kibrin. Bu kibri yük olarak almışsın beline, günah olarak yazılacak amel defterine. Zararı olacak dünya ve ahiretine. Güvenme sen mevki makam ve cebine. Sebebi sana yaptıran faydasız kibrin. Sevdiren tatlı söz ve tatlı dil, mal varlığın sevdirmez seni, bunu bil. Günden güne tükeniyor ömür, bitecek pil. Ölümlü dünyadır, emaneti alacak Azrail.